Yeni kayıt için Açık Öğretim Ortaokulu'na gerekli belgeler nelerdir? 1. İlkokul diplomanızın aslı. 2. Fotoğraf. 3. Nüfus kağıdınızın önlü arkalı fotokopisi. 4. Varsa kalfalık ustalık belgenizin, yani çıraklık eğitim merkezlerinden alınmış 3308 sayılı kanuna tabi olan kalfalık ustalık belgenizin herhangi birinin aslı ve bir fotokopisi. Eğer herhangi bir kimlik bilgilerinizde değişiklik yapılmışsa, adınız veya soyadınız değişmişse, herhangi bir değişikliğe tabi olmuşsanız, doğum tarihinizde veya herhangi bir şeyinizde değişiklik varsa bununla ilgili mahkeme kararının aslı gerekmektedir. Varsa engelli öğrencilerimizden engellerini beyan etmek şartıyla sağlık kurulu raporunun ön fotokopisi ve bir de aslı gerekmektedir.